Ay gününden herkese merhaba. Ay Akrep Burcu'nda. Bugünün konuları bankalar, alacak verecekler, krediler, vergiler, nafakalar, miraslar, cinsel bölgelerle alakalı sağlık sorunları ve belki buralarda operasyonlar, ameliyatlar diyebilirim. Aynı zamanda Güneş ve Şiron arasında bir kare açı mevcut. Bu açı neticesinde aile içi konularda krizler, ev ve yuva ile alakalı olabilir, ev dekorasyonuyla olabilir, taşınmakla alakalı olabilir, aile büyüklerinin sağlığıyla alakalı bazı pürüzler, krizler getirebilir bu yerleşim. Aynı zamanda Venüs ve Plüto arasında da karşıt açı devam ediyor. Maddi e, konularda sıkıntılar, ikili ilişkiler arasında problemler, belki güç gösterileri, belki maddi olanağın e, ego savaşı haline gelmesi ve güç gösterisinde kullanılması gibi etkiler de verebilir. Aynı zamanda bugün gene gizli kalmış konular ve sırlarda e, açığa çıkmalar yaşanabilir. Öte taraftan öğle vaktinden saat dörde kadar ve özellikle dört civarı odaklandığımız her konu neyse, e, bu herhangi bir konu olabilir. Tüm odaklandığımız konularda problemler, pürüzler, krizler yaşanabilir. E, devlet dairelerindeki işlerde özellikle e, saatlerin, işte devlet dairelerinin kapanmasına yakın olan zaman diliminde kısıtlar, engeller, e, sıkıntılar yaşanabilir. Kurumsal yerlerde de aynı şekilde bu geçerli olabilir. Buralarda işlerimiz varsa daha erken saatlerde yapmaya, bitirmeye özen gösterelim. Yine e, bugünün konularına şöyle bir notlarıma bakmadan önce şunu söyleyebilirim. Evet, bugün en önemli şey Mars ve Uranüs. Kaç gündür videosunu da yayınlıyorum zaten. Mars ve Uranüs'ün e, Algol sabit yıldızı derecesinde buluşması. E, bugünün konularına e, burç burç anlattım fakat ek olarak şunu söyleyebilirim. Boğa burcu toprak e, toprak konularını temsil eder. Dolayısıyla doğal afetler verebilir. Toprakla ilgili bazı konular, tarım ve hayvancılıkla ilgili gene sıkıntılı haller, bazı problemler verebilir. Bugün ve bu haftanın konusu bu. Aynı zamanda gene Mars demek yangın, patlama demek. Ani yangınlar, patlamalar verebilir. Baş, boyun, boğaz bölgeleriyle ilgili sorunlar verebilir. Kafa kafaya çarpışma etkileri verebilir. Bireysel burç bazında anlattım. Hangi burçlar trafikte dikkat etmeli? Hangi burçlar sağlığına dikkat etmeli? Baş ağrısı yaşıyorum deyip e, geçiştirmemeli. Mutlaka sağlık kontrollerini yaptırmalı. E, beyin kanamaları, yüksek tansiyon problemleri verebilir bu görünüm.
E, hangi burçlar gene kendine dikkat etsin, e, çok fazla tanımadığı insanlarla bir araya gelirken e, tedbirli olsun, kimseye güvenmesin diye tek tek bunları anlattım. Lütfen bunları da tekrar açıp burcunuza, özellikle ilk önce yükselen burcunuza, sonra e, kendi güneş burcunuza ve sonra da ay burcunuza göre açıp mutlaka dinleyin. Etkilerinden e, bir ya da birkaçını a, almış olabilirsiniz. E, bu dönemde dediğim gibi güç gösterisi içeren durumlarda artışlar yaşanabilir. Herkese mutlu bir gün ve şanslı bir hafta diliyorum.